Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Memur ve emekliye zam oranlar belli oldu. İkramiye de var. Dün açıklanan verilere göre, memur maaşında yüzde yedilik toplu sözleşme zammına ek yüzde on beş nokta otuz fark oluştu. Posta gazetesinin haberine göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için şimdiden en az yüzde yirmi iki nokta seksen zam göründü. Memur ve emeklinin maaşına bir Ocak'tan geçerli olmak üzere, iki bin yirmi bir inç son altı aylık döneminde ortaya çıkan enflasyona göre zam yapılmıştı. Memur ve memur emeklisine ise yüzde beşlik Ocak ayı toplu sözleşme zammına yüzde iki nokta beşlik ilave yapılmış, böylece toplam zam yüzde otuz nokta doksan beşe çıkmıştı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin zam oranı da altı ayda oluşan enflasyona göre yüzde yirmi beş nokta kırk altı olmuştu. En düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı da bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya yükseltilmişti. Milyonlarca memur ve emekliye her yıl Ocak ve Temmuz olmak üzere iki kez zam yapılıyor. Zam oranlarında enflasyon rakamları belirleyici oluyor. Zam yapılacağı dönemde geriye dönük altı aylık enflasyon verisi baz alınıyor. Bunun dışında memur ve memur emeklisinin maaşındaki normal artış oranı, iki yılda bir yapılan toplu sözleşme görüşmeleriyle belirleniyor. Sözleşmeye göre altışar aylık enflasyon, zam oranlarını aşarsa fark da yansıtılıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi de eğer enflasyon Temmuz'a kadar eksi çıkmazsa şu anki rakamlara göre en az yüzde yirmi iki nokta seksen zam alacak. Nisan, Mayıs ve Haziran ayları enflasyonları şu anki rakama eklenecek ve memur ve emekliler için yılın ilk altı ayında enflasyon farkı kesinleşmiş olacak. Hükümet, otuz Nisan iki bin on sekizde emeklilere, dul ve yetimlerine her yıl iki dini bayram öncesi bir nokta sıfır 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 er lira ikramiye verilmesini kararlaştırmıştı. Ödemeler o tarihten beri aralıksız devam ediyor. Yaklaşık on üç nokta beş milyon emekli, dul ve yetim için ek gelir niteliğinde olan ikramiye geçen yıl enflasyona yakın bir oranda artırılarak bin yüz liraya çıkarılmıştı. Ramazan Bayramı bu yıl iki Mayıs'ta başlayacak. Bayram ikramiyesinin de iki Mayıs iki bin yirmi ikiden önce yani Nisan ayının son haftası hesaplara yatması bekleniyor. İkramiyelerde bu yılda geçen yıl olduğu gibi bir artış beklentisi ve öngörüleri hakim. Henüz bir rakam telaffuz edilmese de ikramiyenin enflasyondaki artışa paralel bir beş yüz iki bin lira seviyelerine çıkabileceği hesaplanıyor. Ancak bu konuda henüz resmi açıklama yapılmadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.